Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan evvela şüpheyi kalbe atar. Eğer kalp şüpheyi kabul etmezse şüpheden sövme ve küfretmeye döner. Hayale karşı sövmeye benzeyen pis hatıraları ve ebede zıt çirkin halleri tasvir eder. Kalbe eyvah dedirtir. Kişiyi ümitsizliğe düşürür. Vesveseli adam zanneder ki kalp Allah'a karşı edepsizlikte bulunuyor. Bu durumdan müthiş bir heyecan ve sıkıntı hisseder. Ve bundan kurtulmak için Allah'ı düşünmemek, onun huzurundan kaçmak ve gaflete dalmak ister. Şeytanın bu vesvesesine mağlup olan kişilerden şu gibi sözler işitmişsinizdir: Kalbim Allah'a ve diğer iman hakikatlerine küfrediyor. Onun bu sövmesini susturmaya çalışıyorum ama susturamıyorum. Susturmaya çalıştıkça kalbim daha yüksek bir seda ile bağırmaya başlıyor. Bu vesvesenin ve yaranın merhemi şudur: Bilmeliyiz ki kalbimizden geldiğini zannettiğimiz o çirkin sözler kalbimize ait değildir. Kalbimizin sözleri olmadığına delil ise kalbimizin o sözlerden müteessir olması ve üzüntü duymasıdır. Eğer o çirkin sözler kalbimizin sözleri olsaydı kalp asla üzülmeyecek ve titremeyecekti. Zira kişi kendi iradesiyle söylediği sözlerden dolayı üzüntü duymaz. Şeytanın insana vesvese vermesinin sebebi insanoğluna olan düşmanlığıdır. Bu düşmanlık Kur'an'da birçok ayetlerde anlatılır. Bu ayetlerden bazıları şunlardır. Andolsun ki sizi biz yarattık. Sonra size şekil verdik. Sonra da meleklere Adem'e secde edin diye emrettik. İblisten başka hepsi secde ettiler. Fakat o secde edenlerden olmadı. Allah şeytana der ki, sana emrettiğim vakit seni secde etmekten ne alıkoydu? İblis, ben ondan daha hayırlıyım. Çünkü beni ateşten yarattın. Onu çamurdan dedi.
Allah, öyleyse oradan, cennetten ve meleklerin içinden in. Orada büyüklenmek senin haddin değildir. Çünkü sen aşağılıklardansın, dedi. İblis, bana insanların tekrar diriltilecekleri güne kadar mühlet ver, dedi. Allah, haydi sen mühlet verilenlerdensin, buyurdu. İblis, öyleyse beni azdırmana karşılık ant içerim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolunun üstünde tuzak kuracağım. Sonra elbette onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım ve sen onlardan çoklarını şükredenlerden bulamayacaksın, dedi. Araf suresi on bir ve on yedinci ayet-i kerimeler. Allah şeytanı lanetledi. O da yemin ederim ki kullarından bir pay edineceğim. Onları mutlaka saptıracağım. Muhakkak onları boş kuruntularda boğacağım. Andolsun onlara emredeceğim de hayvanlarının kulaklarını yaracaklar. Ve yine onlara emredeceğim de Allah'ın yarattığını değiştirecekler, dedi. Nisa suresi yüz on sekiz ve yüz on dokuzuncu ayet-i kerimeler. İblis şöyle dedi: İzzet ve kudretine yemin olsun ki onlardan ihlaslı kullar müstesna. Onların tamamını azdıracağım. Sad suresi seksen iki ve seksen üçüncü ayet-i kerimeler. İblis dedi ki: Ey Rabbim, andolsun ki beni azdırmandan dolayı ben de yeryüzünü onlara süsleyeceğim ve onların hepsini muhakkak azdıracağım. Ancak onlardan ihlasa erdirilmiş kullarının müstesna. Hicr suresi otuz dokuz ve kırkıncı ayet-i kerimeler. İşte bu ve bunlar gibi ayetler beyan etmektedir ki şeytanın insanoğluna olan düşmanlığı Hazreti Adem'in yaratılmasına dayanmaktadır. İblis secde etmediği ve huzurdan kovulduğu o gün Allah'a yemin etmiş ve bütün Adem oğullarını aldatmaya ve vesveseyle onların kuruntularda boğmaya dair söz vermiştir. Şimdi ise ettiği yemini ve verdiği sözü yerine getirmeye çalışmaktadır. Bilmemiz gerekir ki kalp bir kale. Şeytan o kaleye girmek isteyen bir düşman gibidir. O kaleyi fethedip ona sahip olmak ister. Kaleyi düşmandan korumak, kapıları ve gedikleri kapatmak ve sağlamlaştırmak ile mümkündür.
Kapı ve gedik yerleri bilmeyen kimse elbette kaleyi muhafaza edemez. Şeytanın kalbe giriş yol ve kapıları ise o kişinin vasıflarıdır ve zaaflarıdır. Onlar ne kadar çok ise şeytanın kapıları da o kadar çoktur. Amacımız şeytanın kalp kalesine giriş kapılarını kapatmak, vesvese ve hilelerini beyan etmek, bunlardan kurtulma yollarını göstermek ve bu hilelerle yaralanan ve daralan gönüllere bir abı hayat sunmaktır. Erteleme alışkanlığı insanların büyük bir çoğunluğunda görülen yaygın bir hastalıktır. Şeytan, insanın yapmak istediği doğru ve güzel faaliyetleri sürekli erteleterek zamanla kişiye bunları yapmayı unutturmaya ve içindeki bu yöndeki isteği kırmaya çalışır. İnsanın şeytanın bu sinsi taktiğine karşı dikkatli ve uyanık olması gerekir. İnsanın nefsi ertelemeye eğilimlidir. İnsanların büyük bir çoğunluğu sürekli bir şeyleri erteleme hali içinde olurlar. Allah için yaşamayı, samimi olmayı, Allah'ın istediği gibi bir hayat sürmeyi, Kur'an okumayı, namaz kılmayı, dürüst ve özverili olmayı, hata ve eksiklerini düzeltmeyi, yaptıkları yanlışları telafi etmeyi, içten bir kalple tevbe etmeyi, Allah'a dua etmeyi, Allah'ın sevgisini kazanmak için yaşamayı, samimi dostlar edinmeyi, Allah'ın rızası ve cenneti için çabalamayı, Allah'ın yarattıklarını derin derin düşünmeyi, ahlaklarını güzelleştirmeyi sürekli ertelerler. Bunları yapmak için belirledikleri zaman ise ileride bir gündür. Bu ileride bir günün zamanı belli değildir. Ve büyük bir çoğunluk bu belirsiz zaman gelmeden önce ölüp tüm erteledikleriyle birlikte ahirete giderler. Hayatları boyunca çok şey yapmış gibi görünseler de bu insanlar Allah'ın rızasını ve sonsuz ahiret yaşamlarını kazanmaları için gerekenleri yapmadan ölürler. Yaşım biraz daha ilerlesin, namaza başlarım. Yakında Kur'an okumaya başlayacağım. İleride bütün yaptıklarımı telafi ederim. Okulum da bitsin, hemen namaz kılmaya başlayacağım. Biraz olgunlaşayım, derin derin düşünürüm.
Eğitimimi tamamlayayım, ihtiyacı olanlara sonra yardım ederim. İyi bir kariyer yapayım, zulme uğrayan Müslümanları o zaman düşünürüm diyen birçok kişi Allah bunları yapabilecek güç ve imkan verdiğinde yapmıyorken bir anda yapamayacak hale gelebilir. Allah bu kişinin canını aniden ve hiç beklemediği bir anda alıp onu ölüm melekleriyle karşılaştırabilir. Allah'tan korkan samimi bir Müslümanın yaşadığı her saniyenin, aldığı her nefesin Allah'tan kendisine verilmiş büyük bir fırsat olduğunun bilinciyle hareket etmesi gerekir. Güzel ve hayırlı işleri erteleyecek zamanının olmadığını, Allah'ın bir sonraki anı dilerse yaratmayacağını bilmesi ve tüm hayatını bu önemli gerçeğe göre yaşaması gerekir. Her şeyin sahibi, sonsuz güç sahibi olan Rabbimiz Allah bir sonraki saniyeyi bize bahşederek çok büyük bir lütufta bulunmaktadır. Çünkü yaşadığımız her an Allah'ı daha çok sevip Allah'tan daha çok korkabiliriz. Yaşadığımız her an Allah'ın rızasını kazanmak için daha çok çaba gösterebiliriz. Yaşadığımız her an Allah'a daha derin dua edebiliriz. Yaşadığımız her an Allah'tan daha çok bağışlanma dileyebiliriz. Yaşadığımız her an bir önceki andan daha samimi olabiliriz. Yaşadığımız her an daha derin, imanlı, daha takva bir insan olabiliriz. Yaşadığımız her an vicdanımızı daha çok kullanabiliriz. Yaşadığımız her an aklımızı ve güzel ahlakımızı daha fazla geliştirebiliriz. Yaşadığımız her an Kur'an ahlakını anlatmak ve yayılmasını sağlamak için daha çok çaba harcayabiliriz. Yaşadığımız her an kişiliğimizi daha olgunlaştırabiliriz. Yaşadığımız her an sevgiyi daha derin yaşayabiliriz. Yaşadığımız her an daha derin düşünebiliriz. Yaşadığımız her an hata ve eksiklerimizi gidermek için gayret edebiliriz. Onun için ey insan, kendine yakışanı yap, yüzleş kendinle.